X taneciği Z taneciği ile izotoptur, Y taneciği ile izotondur şeklinde iki bilgi verilmiş. Buna göre 3 tane yargı belirtiliyor. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Biz öncelikle arkadaşlar şöyle X, Y ve Z sembollerini yazalım. Buradaki birinci bilgide bakın Z taneciği ile izotoptur diyor. O zaman X ve Z'nin proton sayıları aynı olacak. Şöyle A'yı A şeklinde belirtebiliriz. Y taneciği ile izotondur diyor. X, Y ile izotonsa arkadaşlar o zaman nötron sayılarının aynı olması gerekir. Şöyle B'ye B şeklinde belirtelim. Proton sayıları ise farklı olacak. O zaman şuraya da C diyebiliriz. Yani Y ile X'in protonu farklı. Aynı zamanda Z ile de farklı olması gerekiyor. Çünkü Z ile X'in zaten proton sayıları eşitti. Buna göre demiş birinci ifadede X ile Z taneciklerin elektron sayıları aynıdır demiş. Bakalım bu kesinlikle doğru mudur? Hemen X ve Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar elektron sayılarının aynı olup olmadığını söyleyemeyiz. Çünkü burada tanecik ifadesi yer alıyor. Atom dememiş bunlar için. Yani bunların nötr olup olmadığı bilgisi yok. O yüzden ben buna kesinlikle doğrudur diyemem. Yani kesinlik yok. Öyle ifade edelim. İkincisinde Z ve Y taneciklerin çekirdek yükleri farklıdır demiş. Şimdi Z ve Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar çekirdek yükü zaten proton sayısı. Birisi C, birisi A şeklinde ifade ediyor. Dolayısıyla buna doğrudur diyebiliriz. X ve Y taneciklerin nötron sayıları aynıdır demiş. Zaten X ve Y'nin izoton olduğu söylenmişti. İzotonlarda nötron sayıları aynıdır. Buna da doğru diyelim. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Yani E şıkkı.